Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde taşıma ve dolaşım sistemi ile ilgili kalbin yapısını, çalışma sistemini, büyük ve küçük kan dolaşımını bir özetlemiştik. Bugün de kan damarlarını, kılcal damardan madde geçişlerini ve aralarında nasıl ilişkiler var bunları kısaca bir özetleyeceğiz. Yine hatırlatayım, konunun ayrıntılı anlatımı YGS, LYS oynatma listesinde, soru çözümleri yine orada. Bu videonun amacı kısa bir son tekrarı yapmanız. Şimdi atar toplar ve kılcal damarların yapısına bir bakalım. Atar damarlar ve toplar damarlar 3 katlı bir yapıdan oluşuyor arkadaşlar. En içte bulunan tabaka endotel tabakası, daha sonra ortada bulunan düz kaslar ve en dışta da bağ doku, her ikisinde de var. Atar damarda farklı olarak ne var bakın? Elastik lifler var. Bu elastik lifler sayesinde kalpten, karıncıktan çıkıyor biliyorsunuz atar damarlar. İşte o karıncıkların kasılmasıyla oluşan basınca esneyerek ne yapabiliyorlar? Karşı koyabiliyorlar, dayanabiliyorlar. Toplar damarlarda böyle bir yapı yok. Onun dışındaki bağ doku, düz kas ve endotel dıştan içe doğru ikisinde de var. Toplar damarların yapısında özellikle kalbimizin alt tarafında bulunan toplar damarlarda tek yöne yukarıya doğru açılan kapakçıklar var. Bu kapakçıklar sayesinde yukarıya doğru çıktıktan sonra kanın yer çekimi etkisiyle aşağıya doğru dönmesi engellenmiş oluyor. Fakat atar damarların yapısında böyle bir kapakçık yok. Atar damarların kalpten çıkış kısmında sadece geçen dersten hatırlayın yarım ay şeklinde kapakçık vardı. Onun dışında devamında atar damarlarda kapakçık yok. Çaplarını karşılaştıralım. Bakın atar damarın çapı daha küçük, toplar damarın çapı biraz daha geniş. En dar olan ise hangisi? Kılcal damar. Kılcal damar arkadaşlar tek tabakalı. Yani sadece bu endotel dediğimiz tabakadan oluşuyor. Dolayısıyla madde giriş çıkışı sadece kılcal damarlarda mümkün. Atar ve toplar damarlarda madde giriş çıkışı olamıyor. Bu yüzden kılcal damar üzerinde Starling hipotezi dediğimiz bu hipotezi ayrıntısıyla şimdi tekrar edeceğiz. Fakat önce bu damarların arasında nasıl ilişkiler var bunları bir görelim. Çeper kalınlığına bakarsak biraz önce dediğim gibi atar damarda toplar damardan farklı elastik liflerde olduğu için en kalın çepere atar damar sahip, sonra toplar damara, en ince olan ise kılcal damar.
Damar çaplarını karşılaştırırsak biraz önce söyledim. Toplar damarın çapı daha büyük, atar damarın ondan daha küçük ve kılcal damarın en dar olmak üzere sıralanıyor. Toplam yüzey alanını karşılaştırırsak kılcal damar bütün vücut hücrelerimizin yanlarından geçtiği için, bütün vücudumuzu kapladığı için en geniş yüzey alanı kılcal damara ait. Daha sonra toplar damar, en az yüzey alanı atar damarlara ait. Peki kanın akış hızı nasıl? Karıncığın kasılmasıyla yüksek bir basınçla kan çıktığı için atar damarda oldukça hızlı. Sonra kılcal damara ulaştığında bakın şurada kırmızıyla gösterilen grafik. Kılcal damara ulaştığında sanki derin bir betondan akarken birdenbire kumluk araziye yayılıyormuş gibi geniş bir yüzeye yayıldığı için akış hızı azalıyor. Sonra toplar damarlarda kanın hareketinde kulakçığın emme kuvveti de etkili olduğu için tekrar bir miktar ne yapıyor? Hızlanıyor. Demek ki kanın akış hızı en fazla atar damarda, sonra toplar damar, en az nerede arkadaşlar? Kılcal damarda. Yine kan basıncına bakalım. Kalpten atar damarlar karıncık kısmından çıktıkları için yüksek bir basınçla çıkıyorlar. Kalpten uzaklaştıkça kan basıncı da azalarak gidiyor. Yani atar damar, kılcal damar ve toplar damar şeklinde devam ediyor. Bu olayı mantık kurarak öğrenin arkadaşlar. Ezber yapmayın. Mutlaka çıkan grafikler bunlar. Şimdi grafikleri bir inceleyelim. Bakın atar damardan sonra ne geliyor? Kılcal damar, daha sonra toplar damar. Grafiklerde de genellikle bu sıralamayı görürsünüz. Fakat bu altta yazanlara dikkat edin. Şimdi atar, kılcal ve toplar damarlarda kan basıncı grafiğini bir inceleyelim. Ne dedik? Kalpten ilk çıktığı anda basınç oldukça yüksek. Daha sonra kalpten uzaklaştıkça kılcal damara geldikçe bakın azaldı. Toplar damara geldiğinde kalpten daha da uzaklaştığı için kan basıncı oldukça azaldı. Toplam kesit alanına bakalım. En fazla kılcal damarda olduğunu söylemiştim biraz önce. Yine kanın akış hızı en fazla atar damarda, kılcal damarda oldukça düşük, sonra toplar damarda biraz daha hızlanarak devam ediyor. Peki atar ve toplar damarlarda kanın akışı neyle mümkün? Bakın bu ikisinin de yapısında bulunan düz kaslar kanın damar içinde hareketinde etkili. Atar damarların karıncığın kasılmasıyla oluşan basınçla içinde kan yine hareket edebiliyor. Arkadan gelen kanın öndekini itmesiyle yine hareket sağlanabiliyor.
Toplar damarlarda ise karıncığın basıncı gibi bir kuvvet yok. Ne var arkadaşlar? Kulakçığın gevşemesiyle bir emme kuvveti var. Fakat yer çekimine karşı bir güç koyma ihtiyacı getiriyor. Yani kalbimizin alt taraflarındaki toplar damarlardaki bulunan bu kapakçıklar yukarıya doğru kan gittikten sonra aşağıya gitmesi engelleniyor. Yine iskelet kaslarımız toplar damarları kenarlardan sıkıştırdığı için yukarıya doğru kanın gitmesinde etkili. Yine soluk alıp verdikçe göğüs boşluğundaki basınç değişimi toplar damarlarda kanın kalbe dönmesinde etkili. Kalbimizin yukarılarında bulunan toplar damarlarda yer çekiminin etkisi olduğu için çok problem olmuyor. Dolayısıyla onların içinde de böyle bir kapakçık yok. Şimdi gelelim kılcal damarda madde geçişi nasıl gerçekleşir? Bunu anlamaya çalışalım şekil üzerinde. Biliyorsunuz arkadaşlar, kılcal damarın bir ucu toplar damar, şu şekilde buradaki damar toplar damar. Bir ucu da nedir arkadaşlar? Atar damar. Kılcal damarın atar damar ucunda kan basıncı ozmatik basınçtan fazladır. Toplar damar ucunda ise kan basıncı ozmatik basınçtan düşüktür. Neden böyledir? Çünkü yaklaşık 40 mm civarında bir kan basıncı var atar damar ucunda. Toplar damar ucuna geldiğinde ise bu 15'e kadar iniyor bu şekilde. Grafikte görelim onu bakın. 40 mm civadan 15 mm civaya kadar iniyor. Ozmatik basınç ise, ki bu ozmatik basıncı yaratan şey kan proteinleridir. Damar boyunca sabit ve 25 mm civa civarında. Burada da görelim. Bakın damar boyunca sabit. Kan basıncının ozmatik basınçtan yüksek olması içindeki maddelerin dışarıya doğru itilmesine sebep oluyor ki biz bu olaya ne diyoruz? Süzülme diyoruz. Burada difüzyon ve ozmoz kuralları geçerli. Kanın içindeki kan proteinleri, alyuvarlar gibi maddeler hariç işte glikoz, oksijen, çeşitli vitaminler, mineraller, su, bu tür maddeler ne oluyor arkadaşlar? Damarın dışına doğru süzülüyor ve burada bir sıvı oluşturuyor. İşte bu damarın dışındaki sıvıya arkadaşlar doku sıvısı diyoruz. Doku sıvısının bulunduğu bölgelerde bizim hücrelerimiz var. İşte hücrelerimiz bu gerekli maddeleri ne yapıyor arkadaşlar? Doku sıvısından karşılıyor. Glikozunu, oksijenini, vitamin, mineral ya da su gibi ihtiyaç duyduğu maddeleri doku sıvısından alıyor. Gerekli metabolik olayları gerçekleştiriyor. Mesela oksijenli solunumla enerji üretiyor glikoz ve oksijenden. Ne açığa çıkıyor arkadaşlar? Karbondioksit, su.
Ne için yapıyor bu olayı? Tabii ki ATP üretmek için. Fakat bu karbondioksit hücrede kalamaz, metabolik atık olarak meydana geldiği için buradaki karbondioksit doku sıvısına aktarılır. Yine eğer amino asit kullanmışsa oksijenli solunumda metabolik atık olarak ne oluşacaktır? Amonyak oluşacaktır. İşte bu amonyak gibi azotlu artık maddeleri de doku sıvısına aktarır. Doku sıvısındaki bu fazla ve artık olan maddeler ise toplar damar ucundan kılcal damara geri geçer. Bu olaya da arkadaşlar geri emilim diyoruz. Geri emilim olayının sebebine kan basıncının ozmotik basınçtan düşük olması. Böylece buradaki maddeler de damarın içine doğru giriyor. İşte bu hipoteze Starling hipotezi diyoruz ve hücre ile damar arasındaki madde alışverişi doku sıvısı aracılığıyla işte bu şekilde yapılıyor. Peki kan basıncı tuzlu yemek, kandaki şeker oranının artması gibi sebeplerle ya da aldosteron hormonunun artması gibi sebeplerle kan basıncı yükselirse bu durumda 40 ve 25 olan bu fark artacaktır. Dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Süzülme artacaktır. Süzülmenin artması demek doku sıvısının artması demektir. Doku sıvısının artması ise ödem sebebi. Demek ki kan basıncı artarsa, ozmotik basınç normalden daha düşük değerde olursa, süzülme olayı fazla olursa doku sıvısı artıyor. Bu da ödeme sebep oluyor. Buradaki doku sıvısını tekrar kan damarlarına kazandıran lenf sistemi ve bu lenf sistemindeki damarlarda tıkanıklık olursa bu durumda yine doku sıvısı birikimi artacağı için bu da bir ödem sebebi. Şimdi de kanın yapısında neler var bunu inceleyelim. Sonra da kan nasıl pıhtılaşır bunu inceleyeceğiz birlikte. Kanı deney tüpüne koyduğumuzda arkadaşlar ve santrifüj dediğimiz bir aletten geçirdiğimizde hücrelerin ve plazma kısmının bu şekilde bir yerleşim gösterdiğini görürüz. Kanın %45'lik bir bölümü kan hücrelerinden oluşuyor arkadaşlar. Yani al yuvarlar, ak yuvarlar ve kan pulcukları olmak üzere. Kanın sıvı kısmına yani ara maddesine plazma diyoruz. Bu da kanın %55'lik kısmı. Şimdi bu kan hücrelerinin içinde en fazla oranda ne varmış arkadaşlar? Al yuvarlar varmış ve bu tüpün dibindeki kısımda biz al yuvarları görüyoruz. Hemen onun üzerinde ne yerleşmiş bakın. Ak yuvarlar ve kan pulcukları, kan hücrelerinin %1'i kadarı ak yuvar ve kan pulcukları olarak karşımıza çıkıyor.
Yukarıda kalan kısım plazma demiştik. Plazmanın çok büyük bir kısmı sudan oluşuyor. %90'ı neredeyse. Onun dışında albümin, globulin, fibrinojen, protrombin gibi kan proteinleri var. Biliyorsunuz bu kan proteinlerini karaciğer üretip kana veriyor ve bu kan proteinleri kanın ozmotik basıncını sağlıyor. Ozmotik basıncın kan içinde sabit kalmasını sağlıyor. Ayrıca fibrinojen, protrombin gibi kan proteinleri kanın pıhtılaşmasında etkili. Başka neler var bakın? Çeşitli hormonlar var. Hormonları anlatırken size söylemiştim. Hormonlar kanla taşınır. Dolayısıyla salgı bezleri salgılarını kana veriyorlar. Bu şekilde gerekli hedef dokulara kan yoluyla iletiliyorlar. Vitaminler var. Yine antikor var arkadaşlar. Burada da şunu anlamanız önemli bağışıklık sistemini anlamanız için. Eğer plazmanın içinden fibrinojenini çıkarırsak, yani kanı pıhtılaştırırsak, geriye kalan şu sarı sıvının içinde bolca antikor vardır. İşte bu kısmı arkadaşlar serum denir. Bağışıklığı anlatırken bu bilgi size lazım olacak. Şimdi gelelim kan hücrelerine ve kan hücrelerinin özelliklerine. Kan hücreleri alyuvar, akyuvar ve kan pulcukları ya da trombosit dediğimiz hücrelerden oluşuyor. Alyuvar hücrelerinin diğer adı eritrosit. Karşınıza çıkabilir. Akyuvar hücrelerinin diğer adı ise lökosit. Şimdi alyuvar ve akyuvar hücrelerinin arasındaki farklar sık sık karşınıza çıkacak. Önce bu kan hücreleri nerede oluşur ona bakalım. Kırmızı kemik iliğinde arkadaşlar. Kırmızı kemik iliği. Bizim uzun kemiklerimizin, kısa ve yassı kemiklerimizin içinde süngerimsi kemik dediğimiz bir kemik var. Onun içini dolduran ilik ise kırmızı kemik iliği. İşte bu kırmızı kemik iliğinde alyuvar, akyuvar ve trombosit hücreleri meydana geliyorlar. Fakat alyuvarlar oluştuklarında ilk defa meydana geldiklerinde çekirdekleri var. Dolaşıma katıldıklarında ne oluyorlar arkadaşlar? Çekirdeklerini kaybediyorlar. Sadece memelilere ait bir özellik bu. Neymiş bu? Alyuvarlarının çekirdeksiz olması. Bu onlara şöyle bir avantaj sağlıyor. Daha fazla oksijen ve karbondioksit taşınmasını sağlıyor. Çünkü alyuvarın yapısında hemoglobin dediğimiz ve demir içeren bir pigment var. İşte bu solunum pigmenti sayesinde oksijen ve karbondioksit gerekli dokulara iletilebiliyor. Oksijen doku hücrelerine gidiyor. Karbondioksit ise bizim akciğerlerimize kadar ulaşıp soluk verme yoluyla dışarıya atılabilmiş oluyor.
İşte bu hemoglobinin ve oksijen karbondioksitin daha fazla taşınmasında çekirdeksiz oluşu oldukça önemli. Alyuvar hücrelerinde arkadaşlar işte endoplazmik retikulum, mitokondri gibi organellerde yok. Dolayısıyla çok fazla oksijen taşıdığı halde kendi taşıdığı oksijenini kullanamıyor. Yani mitokondride oksijenli solunum yapamıyor çünkü böyle bir organeli yok. Sadece glikoliz yoluyla laktik asit fermentasyonuyla ATP'sini üretip tüketiyor. Alyuvar hücreleri pasif hareket ediyor. Yani kanın hareketiyle ancak hareket edebiliyor. Renkli, ne renkli arkadaşlar? Kırmızı renkli. Bu kırmızı rengini de ona kim veriyor? Hemoglobin içindeki demir veriyor. Şimdi akyuvar hücrelerine bakalım. Akyuvar hücreleri çekirdekli. Ve akyuvar hücrelerinin birçok çeşidi var. Bazıları fagositozla vücut savunmasında etkili. Önce görevini yazalım. Vücut savunmasında etkililer akyuvar hücreleri. Bazıları antikor üreterek etkili. Bu antikor üretenler arkadaşlar B lenfosit diyoruz. B lenfosit kırmızı kemik iliğinde olgunlaşıyor. Hücresel savunmamızda etkili olan lenfositlere ise T lenfosit diyoruz. T lenfosit ise timus bezinde olgunlaşıyor. Bazı hücrelerimiz, bazı akyuvarlarımız fagositoz yöntemiyle ne yapıyorlar? Mikroplarla savunmamızı sağlıyorlar. Akyuvar hücreleri arkadaşlar renksiz. Çünkü yapısında ne yok? Hemoglobin gibi demir içeren bir pigment yok. Ve aktif olarak hareket edebiliyor. Yani damar dışına çıkıp başka dokulara gidebiliyor ve oradaki bakterilerle mücadele edebiliyor. Mesela ben size bağ dokuda makrofaj diye bir hücreden bahsetmiştim. İşte o özelleşmiş bir akyuvar hücresidir ve çok sayıda bakteriyi içine alıp yok edebilir. Akyuvar hücreleri arkadaşlar kırmızı kemik iliği dışında başka nerelerde üretilebiliyor? Lenf sisteminin lenf düğümü dediğimiz bölgelerinde üretebiliyor. Lenf düğümleri akyuvar üretim merkezleri. Biliyorsunuz lenfin içinde alyuvar yok, sadece akyuvar var. Şimdi gelelim trombositlere. Trombositler biliyorsunuz kanın pıhtılaşmasında etkili. Damar içinde normalde kanın pıhtılaşmaması gerekiyor ki bunu engelleyen de bir proteinimiz var. Fibrinojen dediğimiz kan proteini bakın inaktif durumda fibrinojen. Kim tarafından sentezleniyor demiştik fibrinojeni? Karaciğer tarafından sentezleniyor, damarın içinde var. Aktif olmamasının önemli de sebebi var.
Yaralanma olmadığı durumlarda kanın pıhtılaşmamasını istiyoruz. Fakat yaralanma olduğu durumda kan pıhtılaşmazsa eğer kan kaybından bir insan ölebilir bile. Bu yüzden yaralanma olduğunda neler oluyor bakın. Küçük bir yaralanmaysa trombositler buradaki yara bölgesini kapatıp trombosit tıkacıyla kanın dışarıya akmasını engelleyebiliyor. Fakat biraz daha derin bir kesik, derin bir yaralanma varsa bu durumda başka faktörler de işin içine giriyor ve kanın pıhtılaşması bu şekilde gerçekleşiyor. Bakalım ne oluyor? Yaralanma durumunda oksijen temasıyla birlikte hem yara bölgesinden hem de bu trombosit dediğimiz hücrelerden arkadaşlar tromboblastin dediğimiz bir madde salgılanıyor. Bu tromboblastin dediğimiz madde plazmada bulunan kalsiyum minerali ve K vitamini ile birlikte, ki bunlar da pıhtılaşmada etkili olan mineral ve vitamin, bunlarla birlikte kanda bulunan protrombini aktif trombin haline getiriyorlar. Protrombin nereden geldi arkadaşlar? Karaciğer tarafından üretildi. Trombin yine karaciğer tarafından üretilip kanda bulunan fibrinojeni aktifleştiriyor. Neye çeviriyor? Fibrine çeviriyor. Böylece bu fibrin yaralı bölgeyi arkadaşlar tıkıyor iplikler şeklinde. Buraya gelen işte akyuvarlar, yine trombositler buradaki açık yarayı kapatıp pıhtı dediğimiz olayı gerçekleştiriyorlar. Kanın damar dışına çıkmasını da böylece engellemiş oluyorlar. Eğer pıhtının içinde ya da yaralanma bölgesinde eğer bakteri varsa bu sefer yangısal tepki dediğimiz bir olay gerçekleşiyor. Bizim bazı akyuvar hücrelerimiz, bazofil dediklerimiz histamin salgılayarak damar geçirgenliğini artırıyorlar. Burada bir sıvı birikimi oluyor. Bir anlamda ödem, kızarıklık, sıcaklık hissi meydana geliyor burada. Ve akyuvar hücreleri burada bakterilerle mücadele ediyor. Bizim halk arasında iltihaplanma dediğimiz biyolojik adı da yangısal tepki olan olayın meydana gelmesi işte bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde yine kaldığımız yerden özetlerimize devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.